Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, dünkü videolarımda e, sevgili dostlarım e, aradıkları bir şey bulamamışlar. Trump ile e, Netenyahu görüşmesiyle ilgili neden yorum yapmadığımı e, sormuşsunuz WhatsApp'tan. Teşekkür ederim. E, yani bu WhatsApp'ı tabii yazışma amaçlı kullanıyorum ama bu arada arkadaşlar yorumların altına da videoların altına da yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu konu e, benim için çok hassas, çok önemli bir konu idi. Öyle hemen e, anlık e, duygusal tepki vererek ben onu e, şey yapmadım. Video hazırlamak istemedim. Trump'la Netanyahu'nun Oval Office'teki e, bu basın e, sorularına verdikleri cevap videoyu ya eksiksiz yedi sekiz kere izledim. Yüz hatlarını Trump cevap verirken e, İsrail'deki Siyonist ter, e, İsrail'deki e, örgütün lideri Netanyahu'nun yüz hatları, mimiklerine, göz reflekslerine, yani böyle büyütüp büyütüp sadece gözlerini bütün ekran dolduracak şekilde Trump'ın sesini e, vererek, yani gözlerdeki, merceklerdeki hareketlere kadar incelemem gerekiyordu. Çünkü e, yani bu mesleği sırrı ancak e, bu gibi detaylı inceleme yapmazsanız tahminlerinizde veya daha doğrusu yorumlarınızda, analizlerinde yanılma payınız yükselir. Fakat e, özellikle bu tarz diplomatik e, görüşmelerde tarafların yüz hatlarını, e, verilen cevaplar, sorulan sorular karşısında mimiklerini iyi okuyabilirseniz iyi sonuca varabiliyorsunuz. Daha doğru sonuca varabiliyorsunuz. E, hemen başta şunu söyleyeyim. Türkiye ile İsrail arasında Suriye üzerinden bir savaş kesinlikle çıkacak. Bakın, kesinlikle. <coughs> O nereden çıktı? Ve bu savaş tahminim arkadaşlar iki günlük bir süreç olacak ve İsrail tarihinde yemediği bir darbeyi e, ve yemediği bir darbeyi alacak ve çok sert bir tokat yiyecek. Yani benim tahminim, niye iki gün diyeceksiniz? Çünkü bu iki günlük süreç içerisinde Türkiye, İsrail'i kelimenin tam anlamıyla savunmasını felç edecek. Ve bunu bütün dünyada görecek, Amerika'da araya girecek, İngilizler de, Avrupalılar da, herkes de. Zaten Türkiye o sırada, o süreçte kendi emirlerine, yani daha doğrusu İsrail'in yaptığı saldırganlığa karşı o şımarık hayduta gereken dersi, e, uyarıyı vermiş olacak. O uyarı değil, der, e, o ders değil arkadaşlar, ders var. Derse daha zaman var. Şimdi Trump'la Netenyahu görüşmesi önce öncesine söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Siyonist e, Netenyahu e, Macaristan'dayken Trump çağırdı. Koştura koştura Macaristan'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Ve orada e, şu kesin net bir gerçek, Trump Netanyahu'yu çağırdı. Macaristan'dayken çağırdı, gel görüşelim. Çünkü İsrail devleti, e, bu Siyonist olmayan kadrolar, normal Yahudiler, bürokrasi görüyor. Yani e, dünyanın ikinci süper gücü, üçüncü süper gücü, NATO'nun ikinci süper gücü bir Türkiye var karşımızda. Askeri olarak çok güçlü. Elektronik muharebe ve hava savunma sisteminde dünya lider ülkelerinden bir tanesi ve siz kalkıp e, Siyonist idealleriniz uğruna kendi gücünüze, çapınıza, künhünüze bakmadan bu deve çarpacaksınız. Neye güvenerek? Amerika arkanıza alarak. Bugün e, Siyonizm dediğim gibi e, arkadaşlar e, hastalıklı bir ruh halidir ve İsrail e, akıllı Yahudiler bunu gördüler. Siyonizmden uzak duran Yahudiler gördüler ve benim kanaatim bu anlamda el altında Amerika Birleşik Devletleri'ne uyardılar. Bu adam bizi ateşe atıyor diye. Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni dünya düzeninde küreselleşme ideolojik olarak Trump savaştı ve yerle bir ediyor. Ee, özellikle ekonomi ayağını çok ciddi anlamda ağır darbe vurdu bu son vergi kararlarıyla. Ee, borsa sistemlerini falan alt üst etti. Bütün dünyada borsalar çöktü. Bitcoin bile, yani daha doğrusu coin piyasası bile çöktü. Trump'ın umurunda değil çünkü Trump bunun bir ideolojik savaş olduğunu biliyor ve bu ideolojik savaşın bunların Amerikan derin devletin tarafından organize edildiğini biliyor ve buna karşı açık savaş açtı. Ee, bunun en önemli tedarik merkezlerinden biri Çin. Arkadaşlar Çin'i İngiltere'den asla bağımsız düşünmeyin. Çin demek İngiltere demek parasal anlamda. Ee, ve Trump Akdeniz'de bir sorun olsun istemiyor. Sorun derken olsun istemiyor sebebinin sebebi şu: kendi askeri gücünü bir kısmının buraya tahvil edilmesini istemiyor. O yüzden Erdoğan'la da zaten iyi anlaşıyor. Trump güçlü liderliklerden hoşlanıyor, seviyor. Erdoğan'ı da seviyor açıkçası. Ve burada adam açık açık geçen hafta söyledi, Suriye'yi sana emanet ettim diye. Beyaz Saray'dan bu açıklama geldi. Buna rağmen İsrail hala Türkiye'ye yönelik saldırı ve terör dilini bırakmaması, bu haklı olarak İsrail'deki aklı başındaki bürokrasiyi endişelendirdi ve edindiğim izlenim, bu bilgi değil arkadaşlar. Açık söyleyeyim, Beyaz Saray'da o kadar e, sağlam bilgi alacak, o kadar güçlü bilgi alacak e, güçlü kaynağım yok. Var, görüştüğümüz arkadaşlar var, gazeteciler, orada daha önce bir şekilde kongrede tanıştığım, şu anda Beyaz Saray'da çalışan insanlar var ama takdir edersiniz yani şimdi adam kendi ülkesinin devlet başkanlığı ofisinde çalışıyor. Sen de tabii ki sırları paylaşmaz. Ancak E, açığa çıkan OSINT bilgileri, yani e, açığa çıkmış bilgileri sizinle daha doğru dürüst paylaşır. Size karşı dürüst davranır. Çünkü sizden gördüğü kadar dürüstlüğü aynısını size yansıtır. Bütün dünyada böyledir. Şimdi e, affedersiniz. Bu Trump-Netanyahu görüşmesi o video e, izlemelerin haricinde orada basın toplantısına katılan e, yerli ve yabancı gazeteci arkadaşlarla da iletişime geçtim. Detaylı bilgi aldım, toparladım, havuz haline getirdim. Ve şu sonuç, bir Beyaz Saray'dan aldığım bilgi. Trump Netanyahu'yu çağırıyor ve yapılan baş başa görüşmede Netanyahu'nun kulağını çekiyor arkadaşlar. Netenyahu aynı Zelenski gibi, Zelenski toplantısı gibi o toplantıyı e, Oval Office'teki e, basın sorularına cevap bölümünü kendi lehine provoke etmeye çalışıyor. Hatta İsrailli bir gazeteci de Trump'ı rahatsız edecek bir soru soruyor ama Trump soğukkanlılığını koruyor. Ee, Netenyahu da açık açık o toplantıda diyor ki Türkiye'yi uyarın, yani biz, bize saldırıyor falan, ee, bizimle çatışmak istiyor. Orada Trump'ın gözlerine baktım, böyle öfkeli, göz bebekleri böyle öfkeli bir şekilde hareket ediyor. Ben o sorunu çözeceğim ama sen de diyor dikkatli ol diyor. Temkinli ol diyor. Bak temkinli, bu çok önemli. Bu diplomasi çok önemli bir laf. Bu son uyardı. Köprüden önceki son çıkıştır. Temkinli ol lafı diplomaside köprüden önceki son çıkıştır. Ve dedik tamam, ben o sorunu halledeceğim ama sen de temkinli ol. Şimdi burada e, Trump şunu da gördü. Türkiye, Irak, Lübnan, Suriye, Ürdün ve Mısır'la yeni bir askeri konsept oluşturuyor. Tekrar söylüyorum. Türkiye, Suriye, Irak, Ürdün, Lübnan, Mısır ve Suriye ile yeni bir askeri konsept oluşturuyor. Hatta bu konsepte Birleşik Arap Emirlikleri de katılmaya çalışıyor. Suudi Arabistan da katılmaya çalışıyor. Ama Türkiye daha dikkatli ve temkinli adımlarla gidip bu nedir bu? Hava savunma sistemi kurmak. Ortak hava savunma sistemi veya bölgede bölgenin güvenliğini sağlayacak hava savunma sistemi. Hava savunma sistemi bölgede etkin olunca Sayın Devlet Bahçeli e, iki bin yirmi beş yirmi dört yılının Mayıs ayında şunu demişti İsrail'le ilgili. İsrail Lübnan'a saldırınca İsrail oraya buraya saldırır ama yarın İsrail uçakları Kudüs'ün dışına çıkamazlar demişti. İşte bu güvenlik ağı kurulunca hava savunma sistemi bölgede İsrail artık hiçbir ülkenin topraklarına tecavüz edip oraları bombalayıp sivilleri öldüremeyecek. E, karada da İsrail e, şey değil, savaşma yeteneği hiç yok. Biliyorsunuz yani o konuda çok tecrübeliyim. Hiç e, şey taviz vermiyorum. Yani bunu Amerika Birleşik Devletleri'de görüyor ve bölgede böylesine bir güvenlik ağının oluşması, Amerika Birleşik Devletleri'ne uğraştırmaması onun da işine geliyor. Yani Trump şunu biliyor. Ee, bir asker hangi ülkede toprağa ayak basarsa o ekstra masraftır. Yurt içinde bir, masraf, bir askerin masrafı aylık eğer e, yüz dolarsa yurt dışında bu yedi yüz dolara kadar çıkıyor. E bu da ekonomiye darbe. Şimdi Trump küreselcilere ideolojik ve ekonomik savaş açtı. Öbür taraftan da bir gediğin kapanmasını istiyor. Ee, şimdi Trump orada yani ona söylerken de böyle emir kipini kullandı. Ve mimikleriyle de çok otoriter bir şekilde bir babanın çocuğunu azarlaması gibi sen de temkinli ol dedi. Yani o gözleri siz de te, e, vaktiniz olursa o basın toplantısına bakın, gözleri böyle yerinde oynuyor kızgın bir şekilde, sen de temkinli ol diyor. Burada e, şu çıkıyor arkadaşlar. E, Netanyahu'nun temsil ettiği Siyonist cephe e, Amerika Başkanı'ndan istediği desteği alamadı. Ne yapacaklar? Arkadaşlar şu anda maalesef İsrail kamuoyunda sivil toplum nezdinde Siyonizm e, denen bu bulaş hastalık ciddi anlamda yayılmış. E, Yahudilerin yarısından çoğu Siyonizmi kendisini kaptırmış. Ama e, dediğim gibi Yahudi devlet bürokrasisi de e, bunu görüyor. Yani biz ne yapıyoruz ya? Hatta e, dün İsrail askeri istihbaratının e, eski terörle daire başkanı röportaj vermişti İsrailli gazeteye. Diyor ki yani bu biz kiminle kapışıyoruz? Karşımızdaki Türkiye. Özetinin özetini söylüyorum. Yani biz Türkiye'yi belamızı arıyoruz. Adam aynen böyle söylüyor. Netenyahu belasını arıyor. Bu gidişte biz mutlaka Türkiye ile Suriye'de çatışacağız diyor. Bu Netenyahu belasını arıyor. Ama orada Türkler değil biz çok ağır darbe alacağız diyor. Ve hükümet bu politikadan vazgeçsin diyor. Şimdi e, İsrail devletinin akıllı adamları da bunu söylüyor. Yani e, Siyonizme bulaşmamış insanlar bunu söylüyor. Arkadaşlar e, benim gördüğüm, yani Netenyahu Amerika'dan istediğini almadı. Kendi arkasındaki Siyonist e, cephe ve e, küreselcileri e, desteğini alarak Türkiye ile çatışmayı deneyecek. Yani yüzde doksan dokuz, yüzde doksan sekiz de değil, yüzde doksan dokuz deneyecek. Ha ne olur? İki günlük bir çatışma olur ve bu iki günde İsrail tarihinde almadığı bir darbeyi alacak ve çok sert bir tokat yiyecek. Bu yeryüzünde bir Siyonist kaldığı sürece de bu tokatın acısı unutulmayacak. Bu kadar net söylüyorum. Türkiye'yi hafife almayın. Türkiye'yi bütün dünya ne olduğunu biliyor ama içimizdeki tengriciler işte Türkiye hafife alan, e, aklını, yüreğini batıya teslim etmiş, emperyalizme teslim etmişler. Türkiye'nin gücünün ne olduğunu bilmiyorlar ve inanmıyorlar. Hep birlikte göreceğiz. Allah o günleri göstermesin ama İsrail yüzde doksan dokuz Türkiye'ye saldıracak arkadaşlar Suriye'de. Ve bunun faturası bize çok hafif gelecek ama İsrail'e bedeli çok ağır olacak. İsrail elindeki toprakları da kaybedecek. İşgal ettiği toprakları da kaybedecek. Şimdi detayları söyledim. Ben bu bilgi değil. otuz üç yıllık savaş gözlemleyen ve savaşların içerisinde bulunan, cephelerde bulunan, onlarca cephede bulunan, savaş taktik ve stratejisini bilen bir insan, hiç tevazu göstermiyorum. Eğer İsrail Türkiye'ye Suriye'de sataşırsa işgal ettiği birçok yeri de elinden kaybeder. Nereler ben söylemiyorum. Tahminim e, de bu konuda yanılacağımı düşünmüyorum. İsrail ne yaptık, ne olduk? Ondan sonra ne olacak? Ondan sonra arkadaşlar İsrail'de kuvvetle muhtemel bir darbe olur ya da halk Netanyahu'yu linç eder. Benim gördüğüm bu. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Yüzüm düşük, e, hoş vedalaşmadan önce arkadaşlar YouTube kanalıma yine bir kısıtlama getirdi. Artık benim sizlere ulaşmam burada gittikçe beni sık nefes ediyor. Dikkat ettiyseniz e, yani emin olun bin izleyici görünüyorsa en az on beş bin insan izliyor. Bu kanalda YouTube benim sürekli cezalandırıyor. Hem de yeni videolardan değil, eski üç sene önceki videoları. Şimdi burayı boşaltmam da mümkün değil ama bu kanaldan ayrılmayın. Ben yeni bir kanal açmıştım. O kanalın şeyini, adresini aşağıda açıklama bölümünde vereceğim. Lütfen o kanala abone olun. Videoları eş zamanlı olarak orada da paylaşacağım. Ağırlıklı e, yani siz de eş dostunuzu tavsiye ederseniz, yönlendirirseniz benim yeni kanala abone olun. Çünkü burada YouTube bugün yine e, çok ağır bir, çok saçma bir kısıtlama getirdi. Artık insanlara ulaşmam, hatta çok açık ve net söyleyeyim, e, küreselcilerin aleyh, e, aleyhine olabilecek şeyler söylediğinde burada YouTube algoritması beni hedefe koymuş, anlaşılan o. Bu hedeften çıkabilmem için en az en az üç ay lazımmış. Teknik arkadaşlara sordum. Ee, en iyisi bu sözleri, yani YouTube e, algoritmasına da baktılar. Şu anda konuştuklarım normal ama YouTube algoritmasına seni kırmızı e, Red Cross, kırmızı çizgi içerisine aldıkları için dedi abi sen burada İsrail dediğinde de sana yine kısıtlama gelecek. Şimdi daha önce bir doksan günlük kısıtlama vardı. Yine şimdi bir doksan gün daha eklediler.
Hatta YouTube eğitimine çağırmışlar, mail atmışlar bana. Ee, sanal eğitime. Ee, arkadaşlar dedi ki hayır dedi, e, seni kırmızı çizgiye almış, yeni kanalına devam et. Sizden ricam arkadaşlar, kısa sürede o yeni kanalın ben şimdi aşağıda adresini paylaşacağım. Oraya abone olursanız ben oraya ağırlık vereceğim. Yavaş yavaş buradan oraya taşınacağım. Yani abonelik e, sayısı açık söyleyeyim. Yüzleri bulunca ben artık orada yayın yapacağım. Burası yedek kanal olacak. Cezalarım bitene kadar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi her yerde sesimizi kısmaya çalışıyorlar ama biz tarafımız belli. Biz her zaman hakkın, doğrunun ve adaletin yanındayız. Dini, milliyeti, cinsiyetine bakmadan mazlumun yanındayız. Kardeşimiz de olsa, babamız da olsa zulmediyorsa zalimin karşısındayız. Allah bizi zulmedenlerle beraber kılmasın. Bizi hep mazlumun, adilin, vicdanlının ve onurlu insanın yanında tutsun. Hoşça kalın efendim.